Selamlar YouTube. Ne habersiniz? Bugün sizinle birlikte Actors Tycoon'a kaldığımız yerden devam ki. Ee, evet biliyorsunuz ki önceki bir pardon dünkü videoda sesim yoktu ama bunu da düzelttim. Bakın şurada Tycoon ilerleme on olmuştu. Bakın şurada bir şey savaşı vardı. Burada Avatar vardı. Sonra burada Spider-Man sahnesi vardı biliyorsunuz ki. <clears throat> Sesim az geliyor olabilir, kusura bakmayın ki. Ee, evet buraya geldik. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada da şeyler var. Savaş olur. Bakın nasıl pa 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 pa. Bu arada videoya başlamadan önce zaten başladık da biraz geç oldu. Lütfen like atın, abone olun. Zaten like, bakın like sizin istemenizi gösteriyor. Abone benim size bir şey, size bir, bir şey kaybettirmez ama bana çok şey kazandırır. O yüzden lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi evet burada kalmıştık en son. Ha, Hayran Henry. Dostum. Dostum. Evet. Şimdi burada yirmi beş bine bir işçi alalım. Kamera adam Robert. Evet Robert hoş geldin. Şimdi ee, evet biz buradan hemen işçilerimizi upgrade'leyelim. Upgrade. Tamam dokuz bin. Param bayağı birikti. Ben A F K bıraktım oyunda. Haberiniz olsun. Bayağı birikmiş. Tekne var. Yeşil perde. Tamam. Bu sanırım bir tane tekne mi batıyor? Onu anlamadım. Mikrofon sen. Burada da aktör Jake. Yine bir Jake'li mekli bir şeyler oluyor. Aktör korsan. Ne oluyor şimdi? Oy. Oy. Oo. Evet. Mükemmel bir sahneydi. Bunlar da hemen upgrade abi. Tamamdır. Bunlar da hepsi üç seviye. İçeride bakalım başka kimseler var mı? Biraz var. Yani baktım, öylesine baktım işte. Evet burada palmiye ağaçları vesaire vesaire vesaire. Evet beşi ayarla. Oo. Bitti mi bura? Oha çok basit bitti ya. Oğlum bu kadar çok bitmeseydi. Neyse yapacak bir şey yok. Allah. Yeşil ekran on. on iki bin. Al. Dog. Dog? Ha, iskele. Dog'un İngilizcesi neydi ya? Evet burada bir tane daha şeyimiz geldi. Bunu da upgrade'leyelim arkadaşlar. Eğer like ederseniz bu arada yani bu videoyu devam ettirebilirim. Yani şeyi e, bu seriyi. Adamın yüzü yok lan. Işık koyalım on beş bine. altı ayarla altmış bin oha. Balıkçı Evan. Balıkçı Evan'ı da hemen yükseltelim.
Çok güzel. Ne kadar işçi olursak onu upgrade'lersek ne kadar para eder. Şimdi şöyle bakın. Kutular. Bu arada hiçbir şey yapmadım video arkasında. Haberiniz olsun. Diğer videoyu izlerseniz görürsünüz zaten. Kutular. Koy. İşçi kırk beş bin, işçi daha bir kırk beş bin daha. Oha oha. Aktör Gerald ve aktör Steven. Steve yani. Kısacası. Bunları da hemen upgrade, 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 upgrade. Tamamdır. Bu da bitti. Değil mi? Evet. beş saniyede geçiyoruz. Bu ne? Bu arada hiçbir şekilde Robux harcamadım. Cidden. Yemin ediyorum. Şimdi on beş bine yeşil ekran. Sadece A F K durdum. on beş bine yeşil ekran. Big light. Büyük ışık yani. Işık takımı Albert. Albert'i hemen yükseltelim. Zam, zam yapıyorum lan sana. Zam yapıyorum. Evet, işçi mikrofon Bradon. Erkek oyuncu için de, de vay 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 vay. Bu ne? Aa, bu Thor. Yoksa Thor mu geliyor? Bence Thor. Çok, Thor'a çok benziyor. Yemin ederim bak Thor'a çok benziyor. Harbi diyorum. Hani vardı ya, şöyle çekişle geliyordu. O. Aynen. Aktör Şimşek ama aktör Thor deseydiniz daha. Hareketleri kes. Hareketleri kes. Ben bunu beş level yaparım. Ben bunu beş level yaparım. Hiç kusuruma bakmayın abi. Ben bunu beş level yaptım. Yani. Evet, ben orada hemen şey taşıyalım. Kamera erkek toz. Toz diye isim olur. Fan Louis. Bu da fanmış. O el evi içi de kameraman adam kar geldi. Karlını ben seni yiyeyim. Evet. üç yüz elli eve, yedi yüz elli eve daha bir basalım. Mükemmel oldu. Yine büyük. Bu ne? Kaya. Büyük kayaymış. Yeşil ekran on beş bin daha koy. İşçi yetmiş bin. İşçi otuz iki. Aktör Strongman. Strongman. Ha? Bu şey vardı yani gladyatör. O. Bu Hulk. Aynen. Oo! Oğlum ne oluyor bir dakika.
Oğlum. O Hulk'u da beş yaparım ben. Hiç acımam. Hiç acımam abi. yirmi beş bin lira taşı var. Uzun yol bin. Oha yuh. Bin değildi pardon. Yüz bin. Abi ben bu yola yüz bin mi verdim cidden cidden ya. Ama gladyatör alanında olsaydı burası iyi olurdu ya. Işık seti kırk bin koy. Günlük kaydı on, on bin koy. Pembe bu yol. Ne? Yepyeni bir yol. yüz bin ah! Bizi hiç kazıkladınız abi, bu ne? Ben böyle kazığın işine başlarım. Bu arada. Cidden. Neyse yepyeni bir yol koyalım mı? Koy. Ben buranın güzelleşeceğini sanıyordum. Pardon, on yedi. Daha ne kadar ilerler? Işık seti üç. Evet, büyük ihtimalle bunun bayağı bir bölümü gelecek. on yedi bakın, on yedi, on yedi, on yedi. Yuh. yedi ayarla var. Biz altıya ne ara geçtik? yedide miydik biz ya? Of. Beynim yandı, beynim yandı. Evet, burayı sonra geçeceğiz. Sen şaka. Daha oradan şuraya geçeceğiz. Karlı dağlara geçeceğiz. Sonra buradan dümdüz devam edip soldan bitireceğiz. Şurada alakalı birleşik bir şey olacak. Aynı zamanda hem buradan gideceğiz, hem buradan bir köprü çıkıp şu karlı dağlara kadar gideceğiz. Oh. Ben bunu do on bölüm tamamlarım. Oha, sekiz yüz bin istiyor. Evet. Biz bu videoyu bir durup bitirelim. <laughs> Birazdan bitecek zaten de. Şu ufak bir yediyle başlayayım da bitireyim sonra videoyu. Uzun oldu biraz. on dakikalık video işte ya. Ayağa kalk. Bu ne oğlum? Halı elli bin. Hadi sizin için bitireyim de bunu böyle. Evet. Bu video burada bitiyor. Ee, kendinize çok iyi bakın. Yani bu ne? doksan bin yani. doksan bin. Bakın şuraya bak bak bak. Bak bak doksan bin. Ha, burada yüz elli. Evet. Neyse cidden kapatıyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.